Şekilde de gözüküyor.
Şuraya bak bak.
Daha yukarı gidebilirdik aslında da.
Bak sonra da bir değişiklik yok değil mi?
Orası güzel, ilginç.
Orası, şurası.
Ya yazın su var mı burada?
Ee, yok yazın çok az aktivite.
Yazın da gezmeye gelinir buraya.
Şeyde güzel oluyordu. Bu Mart gibi falan var ya. Mart, Mayıs olabilir belki.
Mart Nisan gelinir.
Yani Mart, Nisan. Suyun en canlı olduğu zaman, en güzel olduğu zamandır.
Kubi neredeyiz?
Nereydi ki burası? Ne şelalesi?
Niagara mı?
Suya gelin.
Göğgedik.
Göğgedik. Göğgedik, e,
Taş
Göğgedik.
Taşköprü.
Ee, sayın kılavuzumuz, yol bulucumuz.
Arkadaşlar e, inşallah önümüzdeki kamp alanımız burası. Piknik yerlerimiz, yeni piknik yerlere bakıyoruz.
Güzel. E, şey.
Şu mağara ayı ini diyorlar buraya.
Ha, bur burası.
Karşıda evet ayı ini.
Şura ayı yine. He.
Evet. Şurada domuz yatağı, karşı domuz yatağı.
O da şu yukarıda.
Şurada tavşan yuvaları var üst tarafta.
He. Bir de ne diyordu?
Ha, tilki bayırı var üst tarafta.
Bir tilki bayırı.
Evet.
Ha, tamam. Tamam, bir sonraki şeyimiz, kamp yerimiz burası olsun.
Buraya kampa gelinir ama yazın.